Olly yollarda yardım eder dostlarına. Olly yollarda el uzatır zorda kalanlara. Olly yollarda yardım eder dostlarına. Olly yollarda el uzatır zorda kalanlara.
Ressam Olly. Ah sen! Burası gerçekten harika bir yer.
Oo, bu yeni sanat galerisi Bumpton'ın tanıtımı için çok büyük bir fırsat.
Aa, bakın. Ah, geldi, gördünüz mü? Ah, kırmızı halıyı serin beyler. Bay Dihong, Bumpton Galerisi'ne geldiğiniz için size teşekkür etmeme izin verin. Mütevazi galerimizi size gezdirmenin benim için bir şeref olduğunu bilmenizi isterim.
O onur hanımefendi bana aitti. Yürüyün.
Neler oluyor sen?
Bu Anton de Hong, Fransa'nın efsanevi modern ressamı ve onun zebra ekibi.
Hala bir şey anlamadım sen.
O zebraların üstüne binerek yürümekle ya da sanatla ya da ne bileyim zebralarla ilgili bir mesaj vermeye çalışıyor. Bence yaptığı etkileyici.
Peki burada ne işi var?
Sanat galerisinin açılışını kutlamak için şehirdeki bütün sanatçıların katılabileceği bir yarışma düzenlenecek ve Anton de Hong yarışmanın hakemi olacak.
Öyle mi? Ha, sahi sen neden katılmıyorsun?
Evet, bu harika bir fikir Olly. Hadi gidip resim yapmaya başlayalım.
Bip bip. Nasıl gidiyor sen?
Aa, peki gitmiyor. Ne resmi yapacağıma karar veremiyorum. Zihnim şu an bomboş.
Evet, tablon gibi. <laughs>
<laughs> Gerçekten çok komiksin.
Ben neden sana yardım etmiyorum?
Tamam, aklında bir şey mi var peki?
Daha büyük bir tuvale ihtiyacımız olacak.
Ne resmi yapacağımızı hala anlayamadım ki Olly.
Söylesene, yeni bir yarışmaya girmeyeceğin zamanlar neden resim yapıyorsun sen?
Bilmiyorum, sanırım zevk için yapıyorum.
O halde sen, ihtiyacımız olan tek şey eğlenmek. Woohoo! Woohoo!
Aa, tamam, şimdi anladım. Son derece modern bir tarz. Hadi devam edelim. Oho!
Woohoo!
<laughs>
Woohoo! Aa, harika görünüyor sen.
Sağ ol Olly. Sen yardım etmesen bunu yapamazdım.
Bayanlar ve baylar, karşınızda efsanevi Anton de Hong.
Bumpton'lı sevgili ressam dostlarım, Bu minicik portreden şu renk cümbüşüne her şeyi beğendim garide. Her tarzı beğeni, sanatı severim mağara çizimlerinden fresklere kadar. Floret'in patatesi, Michael'ın heykeli, hepsi beni heyecanlandırır. Birinci olan eseri görünce siz de beğeneceksiniz benim gibi. Bayanlar baylar, burada gördüğüm hiçbir sanat eserinin ötekilerden daha üstün olduğunu söyleyemeyeceğim. Ancak içlerinden birini şahsen daha çok beğendim. Birinci olan eser Jethro'nun yaptığı Koyunlar Entelasyonu.
<laughs> Yarışmayı falan kazandığıma inanamıyorum. Bunu çiftçi Dan'e söyleyince kim bilir ne yapacak.
Bu modern sanat olayından bir şey anladığımı sanmıyorum Stan.
Bana kalırsa Olly, modern sanatta önemli olan eserlerin bizde uyandırdığı duygular.
Nasıl yani?
Şimdi şu koyunlara baktığın zaman ne hissediyorsun?
Sanırım şu an içimden gülümsemek geliyor.
İşte sevgili dostum, modern sanat denen şeyin özü budur.
Bu minicik portreden şu renk cümbüşüne her şeyi beğendim garide. Her tarzı beğeni, sanatı severim mağara çizimlerinden fresklere kadar. Floret'in patatesi, Michael'ın heykeli, hepsi beni heyecanlandırır. Birinci olan eseri görünce siz de beğeneceksiniz benim gibi.